Bu videoda Poppy Playtime Chapter dört karakterlerinin gerçek yüzlerini göreceğiz. Sadece bununla kalmayıp onların favori abur cuburlarını, favori filmlerini, favori içeceklerini ve de favori şekerlerini öğreneceğiz. Onlar hakkında gerçekten bu kadar bilgiye ihtiyacımız var mı bilmiyorum ama hepsinin cevabı bu videoda. Alt taraftan videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açtıysanız şimdi videoya geçelim çocuklar.
Poppy Playtime, Chapter four, Characters in Real Life.
İlk olarak gerçek hayattaki hallerini görelim. Bakalım neye benziyorlar gerçek hayatta.
Yarnaby?
Yarnaby bir aslan. Aslan.
Yarnaby in real life.
Oo, rengarenk tüyleri ve ortadan da böyle bölünmüş, fark ettiniz mi? Ürkütücü bir aslan olmuş ama rengarenk tüyleri biraz onu sempatik yapmış.
Pianosaurus.
Pianosaurus bir dinozor.
Pianosaurus in real life.
Oo, vücudunda piyano tuşları olan bir dinozor.
Robbie Baby.
Robbie Baby.
Robbie Baby in real life.
Ejderha diyecektim ama kedi çok sevimli, biraz da ürkütücü bir kedi.
Simon Smoke.
Simon Smoke dinozor mu bu?
Simon Smoke in real life. Baba Chops.
Oo bak, kıpkırmızı bir dinozor. Baba Chops koyun koyun.
Baba Chops in real life.
Evet, siyahlar içinde bir koyun ve boynunda kuru kafa kolyesi var.
Icky Licky.
İkili iki, bu ne?
Icky Licky in real life.
Aa, bu kurbağa.
Po.
Oo. Ürkütücü bir kurbağa. Bu ne?
Po in real life.
Po. Po. Karga.
Allister Gator.
Alligator timsah demek. Bu timsah mı?
Allister Gator in real life.
Oo, timsah ama gerçekten ürkütücü bir timsah.
Maggie Mako. Maggie Mako in real life.
Maggie Mako da bir köpek balığı ama dişleri çok sivriydi.
Tuya. Tui in real life.
Tui bir fareymiş ha. Sevimli bir fareydi bence. Ve şimdi bu Playtime karakterlerinin favori abur cuburlarına bakıyoruz.
Time characters and their favorite snacks. Yarnaby,
Bakalım neler var. Yarnaby'nin neymiş?
Sun Chips,
Sun Chips, güneş cipsi. Aa, bunlar Türkiye'de yok genelde.
Pianosaurus, Lay's,
Pianosaurus. Aa, ıspanaklı Lay's mi bu?
Robbie Baby,
Ne bu? Hiç sevmem öyle ıspanak falan.
Tasty Pastry, Simon Smoke,
Aa bak. Doğum günü pastası.
Doritos,
Simon Smoke Doritos. Bak da bak da gelmişti acılı Doritos.
Abba Chops,
Bayılırım.
Smart Food,
Baba Chops. Cheddar'lı bir cips mi?
Icky Licky,
O ne ya? Cheddar'lı cips mi olur? İkili iki.
Tostitos, Po,
Tostitos. Aa, değişik bir şeye benziyor. Siz bu abur cuburları biliyor musunuz?
Piattos,
En sevdiğiniz abur cubur da yazın. Piattos.
Allister Gato,
O ne lan, mor bir cips. Alligator.
Cheetos,
Aa, Cheetos'un böyle bir cipsi mi varmış?
Maggie Mako,
Peynirli bir şey o da.
Pringles,
Maggie Mako Pringles'ın deniz tuzlusu mu?
Tuila,
Bilmiyorum ne oldu. Bu da Türkiye'de yok.
Chex Mix.
Tuğ'un aa, böyle garip böyle her şey olan bir cips.
Poppy Playtime characters and their favorite movies.
Ve Poppy Playtime karakterlerinin favori filmleri.
Yarnaby,
Yarnaby Aslan Kral olabilir mi?
Lion King,
Evet, Aslan Kral, Aslan Kral.
Pianosaurus,
Pianosaurus dinozorlarla ilgili.
Jurassic Park,
Aa, Jurassic Park. Ejderhanı nasıl eğitirsin geldi aklıma ama o değilmiş.
Robbie Baby,
Robbie Baby.
Batman,
Batman. Aa, yarasa olduğu için bir Batman filmi.
Simon Smoke,
Simon Smoke.
How to Train Your Dragon, Abba Chops,
Aa, Ejderhanı nasıl eğitirsin? Eski bir çizgi film. Bilenler varsa yazsın.
Shaun the Sheep,
Baba Chops Koyun Şan, Koyun Şan. Doğru bildik.
Icky Licky,
İkili iki.
Frog Kingdom,
Bu ne? Kurbağa Krallığı.
Po,
Bunu bilmiyorum. Siz biliyor musunuz?
Free Birds,
Free Birds. Angry Birds de olabilirdi.
Allister Gato,
Biraz da sinirliydi çünkü gördünüz. Alligator.
Lyle Lyle Crocodile, Maggie Mako,
Live Light Crocodile. Bunu da bilmiyorum. Maggie Mako.
Sea Level,
Sea Level diye bir deniz filmi.
Tuila,
Bak, köpek balığının olduğu bir film.
Ratatouille.
Ratatouille diye bir animasyon. Ha, Disney'in animasyonu.
Poppy Playtime characters and their favorite drinks.
Ve şimdi favori içeceklerine bakıyoruz.
Yarnaby,
Yarnaby'nin ne olabilir?
Prime,
Aa, Prime logo pahalı içeceği Prime.
Pianosaurus,
Piyano Sars'ın yeşil bir içecek.
Mountain Dew,
Evet, Mountain Dew.
Rabby Baby, Poppy,
Tam da ona yakışır. Robbie Baby'nin neymiş? Aa, çilekli milekli çok tatlı bir içecek.
Simon Smoke,
Tadını çok merak ettim ama. Simon Smoke.
Doctor Pepper, Abba Chops,
Aa, kola. Doktor Pepper diye bir kola. Baba Chops'un ne?
Pepsi Zero,
Aa, siyah Pepsi, şekersiz Pepsi.
Icky Licky,
Bu bir reklam değildir. İkili iki.
Monster Energy Drink, Poe,
O sarı Monster. Limonlu muydu? Ananaslı mıydı? Neydi galiba? Pow.
Zevia,
Zevya. Bu nasıl şey lan?
Alistair Gate,
Bir dakika, ne? Grape.
Zevia,
Grape. Üzümlü bir kola.
Alistair Gator,
Enteresan. Aliskator.
Sprite,
Sprite.
Maggie Mako,
Maggie Mako.
Sunkist,
Sunkist.
Tuila,
Ee, kara üzüm ve limonlu mu? Öyle bir şey.
Coca-Cola.
Ha, bununki de şekersiz kola.
Poppy Playtime characters and their favorite candies.
Light kola. Ve şimdi favori şekerlerine bakıyoruz. Bakalım favori şekerlerine.
Yarnaby,
Yarnaby'nin Skittles.
Skittles,
Ha, ben o kadar sevmiyorum ama fena değil.
Pianosaurus,
Piano Stars.
Mike and Ike,
Mike and Ike diye meyveli bir şeker.
Rabby Baby, Sweethearts,
Robbie Baby senin nedir? Sweet Tarts. Bu da meyveli tuhaf böyle hapa benziyor.
Simon Smoke,
İlaca benziyor.
Twizzlers,
Twizzlers. Aa bak bu çok tatlıdır kesin.
Abba Chops,
Çilekli şeyler çok tatlı oluyor.
Milky Way,
Baba Chops'un Milky Way. Böyle bir çikolata, gofret.
Icky Licky,
İkili iki.
Lemonheads, Poe,
Lemonhead. Böyle bir şeker varmış. Limonlu bir şeker. Limonu özel.
Nerds,
Pao'nun Nerds diye.
Alistair Gator,
Abi strawberry. Bu çilek, çilek diyeceğim ama tam çilek değil bu.
Nerd,
Üzüm ya bir şey vardı ama unuttum ya. Ne olduğunu gerçekten unuttum. Şu an dilimin ucunda ama söylemiyorum. Mor böyle bir şey vardı. Çok güzel ama adını bir türlü hatırlayamadım.
Alistair Gator,
Bu da onu seviyormuş. Aliskator üzüm olabilir mi?
Fruities,
Aa hayır, elmalı elmalı şeker seviyormuş.
Maggie Mako,
Maggie Mako Jolly Rancher sert şeker.
Jolly Rancher, Tuila,
Oo, tipi gibi sert bir şeker.
Three Musketeers.
Three Musketeers. Evet, gofret, çikolata.
Poppy Playtime characters and their favorite apps.
Ve şimdi favori uygulamaları, bak bu da varmış.
Yarnaby,
Bu bana da sürpriz oldu. Yarnaby'nin neymiş?
Google Maps,
Google Maps. Aa, her yeri keşfetmeyi seviyor olmalı.
Pianosaurus,
Piano Source.
WhatsApp,
WhatsApp. Oo, galiba diğer karakterlerle WhatsApp'tan konuşuyor benim gibi.
Rabby Baby, Instagram,
Robbie Baby'nin Instagram.
Simon Smoke,
Zaten güzel bir şeye benziyor Smiling Critters'a.
Netflix,
Aa, Netflix.
Abba Chops,
Film izlemeyi seviyor. Baba Chops ne olabilir?
TikTok,
TikTok. Kendi gibi böyle siyah beyaz TikTok.
Icky Licky,
İkili iki.
Snapchat,
Snapchat. Ya ben tahmin etmeye çalışacağım.
Poe,
O Telegram <laughs> ne alaka?
Duolingo,
Duolingo, bir dakika.
Alistair Gator, Spotify,
Duolingo yeşil değil miydi? Aliskator'un Duolingo olabilirdi. Aliskator'un Spotify'mış.
Maggie Mako,
Müzik dinlemeye bayılıyor belli ki.
Skype,
Makimako Skype. Kendi rengi gibi Skype.
Tuila, Chat G P T.
ChatGPT mi? Ne yapıyorsun yapay zeka ile sen?
Poppy Playtime characters and their favorite mobile games.
Poppy Playtime karakterlerinin favori mobil oyunları.
Yarnaby,
Yarnaby'nin Aslan Kral'la ilgili mobil oyunu.
Bubble Shooter,
Aa, balon patlatmaca. Ne alaka lan?
Pianosaurus,
Çok psycho bir video.
Magic Tiles,
Piyano Sans. Aa, Piyano Tiles tahmin ettim.
Rabby Baby, Candy Crush,
Tahmin ettim. Doğru tahmin ettim. Piyano çalıyor kendisi gibi. Robbie Baby Candy Crush. Ben de bayılırım Candy Crush'a.
Simon Smoke,
Simon Smoke ne olabilir?
Among Us,
Among Us, Dragon City de olabilir.
Abba Chops,
Dragon City çok eski bir oyun. Bilen var mı?
Call of Duty,
Baba Chops, Call of Duty Black Ops. Ne alaka?
Icky Licky,
İkili iki.
Pocket Frogs,
Pocket Frogs. Bunu bilmiyorum.
Poe,
Kurbağa oyunuymuş. Bilmiyorum.
Angry Birds,
Po, Po. Ah, Angry Birds.
Alistair Gator,
Bilemedik. Aliskator.
Solitaire,
Solitaire. Ah, kart oyunu.
Maggie Mako, Blitz,
Ne alaka? Çok psycho. Magimako. Bingo Blitz.
Tuila,
Bunu da bilmiyorum. Senin neymiş?
Roblox.
Aa, Roblox. Kimler Roblox oynamaya bayılıyor yazsın.
Poppy Playtime characters and their favorite fruits.
Ve favori meyveleri.
Yarnaby,
Bakalım favori meyveleri Yarnaby'nin.
Watermelon,
Aa, karpuz aklıma gelmezdi. Bu aklıma gelmezdi.
Pianosaurus,
Piyano üzüm.
Apple,
Elmaymış ya.
Rabby Baby, Dragon Fruit,
Bilemedik. Rabi Baby ne olabilir? Oo, ejderha meyvesi. Bu hiç yemedim ama çok merak ediyorum.
Simon Smoke, Strawberries,
Simon Smoke çilek.
Abba Chops,
Baba Ços.
Blackberries,
Abi bak yine bu meyve ve ismini bir türlü hatırlayamadım.
Icky Licky,
İkili iki.
Pineapple, Poe,
Aa, ananas. Evet, kendisi aynı ananasa benziyor bu arada, baksanıza. Renkleri aynı ananasa benziyor.
Pineapple, Poe,
Pau. Bu hep Pau geliyor aklıma ya.
Passion Fruits, Alistair Gator,
Bu ne lan? O hangi meyveydi bilmiyorum.
Guava,
Aliskator.
Maggie Mako,
Guava. Guava ne? Bunu da bilmiyorum.
Raspberries,
Megimako. Abi yine o meyve.
Tuila,
Farklı rengi bu sefer ama bulamadım.
Cherries.
Hatırlayamıyorum. Vişne, kiraz.